Oğuz Kağan'a geçelim. Oradaki dil bilgisinden de zaten tamlamaları yapmıştık. Bir noktalama işaretleriyle ilgili kısma bakacağız. Evet, hadi Kamran.
Tamam.
Hiç bölmüyorum, şeyine kadar oku. Sadece belki bir doğal destanların isimleri geçerken orada bir bölerim. <laughs> Hadi bakalım.
Tamam hocam.
Bölmüyorum diyorum ama bölmüyorum.
Destan.
Belki aklıma bir şey gelir gene söylerim.
Tamam hocam, sıkıntı yok.
Hı hı.
Destan, toplumların geçmişinde derin izler bırakmış bir olayı, özellikle de yiğitlik ve olağanüstülükleri manzum olarak öyküleyici bir şekilde anlatan edebi türlerdendir. Kahramanların olağanüstü kişilikleri, içinden çıktıkları toplumun temel özellikleriyle oluşmuştur. Bu kahramanlar aklın alamayacağı büyük işlerin üstesinden gelir. Destanlarda olay ve kişiler olmak üzere iki unsur ağırlıktadır. Zaman ve mekan unsurlarına ayrıntılı biçimde yer verilmez. Destanlar, ulusların tarihte yer almaya başladıkları dönemlerin ilk ürünleridir. Bu nedenle bu ürünlerde onları oluşturan toplumların tarihlerinden izler görülür. Destanlar oluşumları bakımından doğal ve yapma destan olmak üzere ikiye ayrılır. Milletlerin yaşamında derin izler bırak
Gençler, Kamran, Kamran bir saniye. Doğal ve yapma destanlarının altını çizin lütfen oradan. Evet, sen devam et Kamran.
Milletlerin yaşamında derin izler bırakan tarihsel ya da toplumsal bir olayın sözlü gelenekte olgunlaştıktan sonra destan geleneğini bilen biri tarafından derlenmesiyle oluşan destanlara doğal destan denir. Doğal destanların oluşumları üç safhada gerçekleşir. Birinci safha, tarihsel olayın ortaya çıktığı çekirdek dönemidir. Toplumun belleğinde derin ve sarsıcı izler bırakan bir olay zaman içinde gelişerek büyür. Farklı söyleyişlerle ve eklemelerle zenginleşir. İkinci safhada ozanlar toplumun dilinde zenginleşen ve efsaneleşen olayları düşsel dünyalarında geliştirerek saz eşliğinde dillendirirler. Destan, yazıya geçmediği için bu dönemde de büyüyüp gelişmeye devam eder. Son safha, destan geleneğini bilen bir kişinin destanın tüm varyantlarını elde ettikten sonra destanı yeniden oluşturup yazıya geçirmesidir.
Evet.
Yunanlıların İlyada dışında, devam edeyim mi hocam?
Evet.
Yunanların İlyada dışında Odise, İranlıların Şehname, Finlerin Kalevala, Fransızların Chanson de Roland, Sümerlerin Gılgamış, Almanların Nibelungenlied, İngilizlerin Beowulf, İspanyolların Le Cid, Rusların Igor, Hintlerin Ramayana ve Mahabharata, Japonların Shinto adlı destanları dünyaca ünlü doğal destanlara örnektir. Türk Edebiyatı'nda evet.
Bir saniye. Kamran bir saniye. Bak bu isimler sorularda karşımıza geliyor. Tamam mı? Doğal destanlar değişik uluslara ait. Doğal destanlar bileceksiniz sevgili gençler. Evet.
Türk Edebiyatı'nda ise Alper Tunga, Oğuz Kağan, Şu, Ergenekon, Bozkurt, Türeyiş destanları doğal destanlardır.
Evet.
Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara yapma destan denir.
Evet, yapma destanlar. Şimdi doğal destanlarda anonim. Tamam, sözlü gelenekten geliyor. Başlangıçta birileri oluşturmuş ama yazıya geçirilmediği için unutulmuş halkın ortak malı. Yapma destanlar ise söyleyeni belli olan destanlar. Yani günümüzde mesela 21. yüzyılda da bir şair, bir ozan, bir sanatçı geçmişteki bir olaydan etkilenerek destan yazabilir. Tamam, bunu yapma destanların adı bu. Yani konu var, o konuyu şair, sanatçı kendisi destanlaştırıyor tekrardan. Tamam, hadi bakalım.
Tasso'nun Kurtarılmış Kudüs, Ariosto'nun Çılgın Orlando, Dante'nin İlahi Komedya adlı eserleri, İtalyan edebiyatının Vergilius Aeneis adlı eseri Latin edebiyatının, Milton Kaybolmuş Cennet adlı eseri İngiliz edebiyatının, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine, Cahit Külebi'nin Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk edebiyatının yapma destan örneklerindendir.
Evet. Evet. Mesela buraya şey de ekleyebiliriz. Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Destanı. Yani bir sürü mesela Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı. Yani bir sürü yapma destan buraya ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tamam, kitabımızın verdiği örneklerin dışında da yapma destanlarımız var. Sevgili gençler, buraları bileceksiniz. Önemli destanlar konusunda bunlar önemli. Şimdi hop geçiyoruz efsanenin metin ve türle ilgili kısmına. Orayı okumaya başlamıştık zaten şimdi. Öyle değil mi? Şahmeran ve Lokman Hekim efsanesinin metin ve türle ilgili kısımlar. Bu sefer de Dilara bize okusun orayı. Soracağınız bir şey var mı destanla? Şimdi Dünya Destanı'ndan İlyada Destanı'nı okuduk. Onunla ilgili destana ait doğal destan, yapma destan nasıl oluşur ve ürünler, örnekler hangileridir? Kitabımız bize verdi. Onunla ilgili konuştuk zaten. Yoksa evet, hadi bakalım Dilara.
Hocam, Nazım Hikmet'inki hangisiydi?
Evet Kamran.
Nazım Hikmet'inki?
Kuvayi Milliye Destanı.
Teşekkür ettim.
Kurtuluş Savaşı Destanı da var aynı şekilde. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı. Daha bir sürü böyle söyleyebiliriz.
Hocam,
Evet. Evet.
sözünüzü bölmemek için söylemedim.
Evet, evet.
2-3 dakika, 5 ben geç kaldım.
Sen. Efendim? Evet.
Yoklama aldınız sanırım.
Tabii ki. Tamam, seni hatırladım Duygu.
Onu
Hadi Dilara, bizi duyabiliyor musun?
Duyuyorum hocam. Metin ve türle ilgili açıklamalar değil mi? 143.
Evet.
Tamam.
Evet.
Okuduğunuz metin sözlü geleneğin ürünlerinden biri olan efsane türüne örnektir. Efsanede yılanların şahı olarak sözlü kültürde yer etmiş, Şahmeran'la misafir ettiği adam arasındaki dostluk ve sonrasında adamın nasıl Lokman Hekim olduğu anlatılmıştır. Bu anlatımda halkın konuştuğu sade ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. İnsanlar yaşadığı coğrafyaya ait önemli gördükleri kişileri, nesneleri ve mekanları kutsallaştırır ve sırrını çözemedikleri konuları çeşitli biçimlerde yorumlar.
Bunu önceki, pardon Dilara, önceki derste konuşmuştuk. Hatırlıyoruz değil mi? Nasıl olduğuna dair. Ayrıntıya girmeye gerek yok şimdi. Evet.
Bunlara yaşanmış bazı olayları da ekleyip nesilden nesile aktarırlar. Kutsallaştırma, yorumlama ve aktarmaların pek çoğu sözlü olarak yayılır. Böylece bir sözlü kültür oluşur.
Evet.
Efsaneler insanlarla insanı, coğrafyayı, diğer varlıkları, maneviyatı birbirine gönül bağı ile bağlayan unsurlardır. Sözlü kültürün önemli bir parçası olan ve dilden dile aktarılarak bugüne kadar ulaşan efsaneler, her türlü üslup kaygısından uzak, hazır kalıplara yer vermeyen kısa anlatılardır. Olağanüstü olaylar ya da insanüstü güçleri elinde tutan kişilere bu türde sıkça rastlanır. Efsaneler, içerdikleri konulara göre yaratılış efsaneleri, oluşum ve dönüşüm efsaneleri, tarihi efsaneler, olağanüstü kişiler, varlıklar ve güçlü üzerine efsaneler, dini efsaneler, dini konulardaki efsanelere eskiden menkıbe denirdi gibi adlar alır.
<coughs> Evet. Şimdi bu isimleri, ayrımları unutmayacağız. Evet.
Efsaneler, halkın çaresizliklerini, umutlarını, özlemlerini, dünya görüşlerini halk edebiyatının diğer türünden daha açık belirtir. Çünkü efsanede inanış söz konusudur. Bu yönüyle efsaneler masaldan ayrılır, hikaye ve destana yaklaşır.
Evet.
Hatta efsaneler inandırıcılığı arttırmak için içerdiği konuyla ilgili olaylarda, zamanda ve mekanda ayrıntılara girerek bu konuyla ilgili tanık gösterir.
Günümüzde ise efsaneler artık inanç konusu olma niteliğini yitirmiştir. Eskiden böyle
Çünkü bir saniye, bir saniye. Bilim çağındayız. Somut gerçeklik var. Deneylerle, bir takım şeylerle biz gerçeği ne yapıyoruz? Arıyoruz, buluyoruz, sonuçlara bakıyoruz. Yani böylesi sözlü gelenek. Yani bazen öyle bir hal alıyor ki, yanlış anlamayın lütfen bu söylediği aman beyin bunu kabul etmiyor. Bunlar tamamen safsata bir takım şeyler diyoruz ama geçmiş kültüre ait inanışlar bugünlerimize ne oluyor? Işık oluyor sevgili gençler. Yani bugünlere gelişte o günleri yaşamamız gerekiyordu. O günleri yaşadı insanlar ve bugünkü teknolojik gelişmeyle, bilgiyle, aklın kullanımıyla bir takım şeylerin çok da gerçekçi olmadığına ne yapıyoruz? Katılıyoruz. Ama bu tarz şeyler, inanışlar insanın maneviyatını ne yapıyor? Güçlendiriyor. Tamam mı? İnanmak istiyor. Güzel şeyler ya da ne bileyim olağanüstü kendinde olmayan şeyler ya da değer verdiği şeylerin kutsallaştırılması herkesin hoşuna da gidiyor açıkçası. Gene de tamam mı? Toplumumuzda, kültürümüzdeki yerleri yadsınamaz diye cümlemizi bağlayalım. Evet.
Eskiden böyle inanırlarmış, güya böyle olmuş gibi ifadeler bu çeşit söylentilerin eskiden inanma konusu olduğunu belirtir.
Evet, tam da söylediğimiz cümleyi ne yapalım? Tamamlayacak şekilde sonunu da bitirdik diyoruz sevgili gençler. Orayı da bileceğiz. Tamam mı? Şimdi sayfa 144'te zaten şeyi konuşurken birçok şeyi bakış açısı falan, ilahi bakış açısı falan onları da gördük. Konuşma Şahmeran'ı işlerken birçok şuradaki soruları da yapmış olduk. Dil bilgisi şeyine parçasına şöyle bir bakın bakalım. Sıfat tamlamalarını bularak tamlamaların altını çiziniz demiş. Oradaki parçadan birkaç tanesini hemen gösterelim.
Gerçek ama.
Elif Nur. İlk cümleden itibaren şöyle başlayalım. Bu arada derken orada bakın bir isim var. Bu ara, o ara, şu ara <laughs> dersek ne olur? Bir sıfat tamlaması görür müyüz? Hemen. Dönüt alalım. Kanalı kontrol işlevini kullanıyorum.
Evet hocam.
Beni duyuyor musunuz? Evet. O zaman orada bir tane işaret sıfatı, sıfat tamlaması gördük mü? Evet. Siz devam edin bakalım.
Bütün ülke var hocam.
Bütün ülke. Evet, belgisiz sıfat. Şöyle bakıldığında sıfat tamlaması oluşmuş. Evet.
Hemen altında gerçek amacı var.
Gerçek amaç. Nasıl amaç? Gerçek amacı. Onun amacı.
Hocam son satırda vücudu pullu kişiler diyor. Bu olur mu?
Evet, vücudu pullu kişiler olur tabii ki de. Nasıl kişiler? Vücudu pullu olan kişiler anlamında oluyor.
Hocam bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben bunun bu sorularını ezberlememiştim de buradaki anlamına göre buluyorum. Yanlış mı sizce? Yani,
Neyi? Soruları ezberleme. Yok, sen o zaman anlamına göre bulduğuna göre nasıl sorusunu sorduğunda niteleme sıfatını, diğer işaret aman belirtme sıfatlarına da sorularını biliyorsun anlamı çıkar. Biraz sonra öbür derste ben size hatırlatacağım onları.
tamam hocam.
Hadi bakalım. Bence yeter. Öbür derste de bu konuyu işleyeceğimiz için. 2'ye bakalım. Aşağıdaki parça okuduğunuz metinden alınmış. Bu parçada geçen noktalama işaretlerinin parçadaki kullanım amaçlarını açıklayınız. Hemen bakıyorum. Vezir ülkede herkesi zorunlu olarak hamama götürüp soydurarak Şahmeran'ı, oradaki nedir? Özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Onu fark ettik, öyle değil mi? Veren kişiyi bulur nokta. Cümlemiz bitti. Adama baskı kurar. Adam yerini söylemez. Buradaki virgülün kullanım amacı nedir sevgili gençler?
Sıralı cümleler.
Sıralı cümle. Evet. Baskı kurar. Kurar birinci yüklemim. Söylemez ikinci yüklemim. Sıralı cümle. Adamın ailesini esir alır. Aldı. Cümle bitti. Anlam. Adam Şahmeran'ı, gene hep aynı konuştuklarımızı söylemeyeceğim. Şahmeran'ı kendisinin öldüreceğini vaat ederek mağaraya gider gene. Ne demiş? Tamam. Yani bu bir birleşik cümle. Ben şimdi onlara da girdim ama kafanız karışmasın. Şahmeran'a aynı şekil bütün gerçekleri anlattıktan sonra ne yapması gerektiğini sorar. Ne yapması gerektiğini soran. Şahmeran iki nokta ne için kullandı? Çünkü Şahmeran ne yapacak?
Konuşacak.
Konuşacak. Alıntı. İki tırnak işaretini koydu. Şahmeran'ın konuşmasını ölümümün senin elinden olacağını zaten biliyordum tırnak içerisine diyerek. Aslında şöyle bakıldığında biz şunu da biliyoruz değil mi? İki nokta. Böyle cümle niteliğinde başkasına ait alıntı sözlerde de kullanılıyordu. En sonundaki diyerek özellikle küçük harfle yazıldı. Çünkü bu bir cümle türlerinde iç içe girmiş birleşik bir cümle. Şahmeran diyerek yani dedi. İkinci cümlemde içteki cümlem ölümüm senin elinden olacağını zaten biliyordum. Aslında oraya bir tane biliyordum da bir tane nokta. Tırnağın içinde bir noktada ne yapılması lazımdı? Gösterilmesi lazımdı diyoruz gençler. Başka ne var? Ne dedi? Kendisini öldürmesini ancak bunun gizli tutulmasını ister. Bak iç içe girişik Cümlemize bir de bağlı hale getirilmiş mi? Ancak. Ama fakat anlamında kullanılmış bir bağlaçla ne yaptı? O hale geldi. Çünkü öldüğü duyulursa dünyadaki bütün yılanlar insanlardan öç almaya kalkacaklardı. Nokta cümle tamamlandı. Anladık mı? <clears throat> Orada zaten dikkat edeceğimiz sıralı cümle. Ondan sonra iki nokta ile ilgili kısım. Bir de özel isimlere gelen çekim eklerinin kesme işaretiyle ne yapıldı? Ayrıldı. Cümle tamamlandı. Nokta. Tamam. Anladık mı? Ahali.
Evet hocam.
Hadi bakalım Oğuz Kağan'a o halde geçelim. Ünlü Türk destanları, doğal destanlardan bakalım okudunuz mu? Biz biliyoruz Oğuz Kağan kim. Vallahi okumadıysanız oh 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 maşallah. Epey de bir uzun kısım alınmış. Kimler okudu?
Ben okudum hocam.
Sen okudun.
Okudum hocam.
Batuhan okudu, Enes okudu, Dilara. Evet, ne yapalım? Onlarla artık biraz götüreceğiz. Diğerleri de aha böyle dinleyici konumuyla orada bekleyecekler. Ama okumamak, derse katılmamak açıkçası ben sizin konumunuzda olsam beni rahatsız eder. Sıkılırım. Ama bilirsem, konuşursam, aktif olursam canım sıkılmaz derste. Evet, şimdi üçüncü metin Oğuz Kağan Destanı. Destanların edebiyatımız ve tarihimiz açısından nasıl bir önem taşıdığını düşünüyorsunuz? Haydi bakalım. Destanların tanımından hareketle de şöyle bir bu fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz. Destan neydi? Milletlerin hayatında ne yapacak? Derin izler bırakan olay, kahraman, yani kişilerin bir de sözlü gelenek ürünü olduğunu asla unutmuyorsunuz. O dönemde anlatma çok önemli. Dilden dile aktarılacak. Her ulusun kahramanları vardır, öyle değil mi sevgili gençler? Milletlerin hayatına dokunmuş, onların hayatını yönlendirmiş. Oğuz Kağan da Oğuzların, tamam, Oğuz boyunun, Türklerin Oğuz boyunun neyi? Ünlü Hakan'ı. Ne diyor? Yazarın tercihi veya döneme özgü olduğu için yazım ve noktalamada metnin aslına sadık kalınmıştır. Tamam, güzel. Her şeyi adamın yaptığı gibi. O zaman ne diyor? Dünyada pek çok millet bulunmasına karşın hepsinin kendilerine ait doğal birer destanlarının olmamasının nedeni sizce ne olabilir? Bak dedi ki her ulusun ortaya çıkışında bir destanı var. Kültürle alakalı mı?
Tabii ki de.
Büyük bir geçmişe ait oluş, inanışlar, duygular. Yani ama bir de mesela doğal destanlar hepsinde var ama 3 safhayı da tamamlamadıklarına dair de konuşmuştuk hatırlarsanız. Sadece Türklerde bile Manas en uzun destanıydı zaten. Kırgızlara ait olan Manas destanı 3 evreyi de tamamlamış tek destandı. Bak Boğazkan falan hiçbiri tamamlamamış. O hani birinci safha okudun ya Kamran. Orayı üçünü de tamamlayan tek destan Manas destanı Kırgızlara ait olan destandır. Yani olmaması kültürle alakalı. Mesela Amerikalılara bakıyorsunuz. Bugünkü dev bir ülke oluşu. Şöyle kültürel değerlerine bakın. Ne var ki? Hiç. Teknoloji şu bu. Hem de çok yakın tarihte kurulmasına rağmen sömürgeci, işte baskıcı, emperyalist, zengin, işte oraya buraya baskı kuran bir ülke. Ama kültürel yönden ben onu ne zaman anlamıştım biliyor musunuz? Şimdi buraya ilk geldik. Siz bilmiyorum hatırlayanınız var mıdır? Çocuksunuzdur. İlkokul 3'tü kızım. 23 Nisan kutlamaları, hani dünya çocukları geliyordu ya. Aspendos Antik Tiyatro'da. O zamanlar halka açıktı orası. Oraya izlemeye gitmiştik dünya çocuklarını. Bütün ulusların çocukları kendi folklorik, kültürel ögelerinden işte ne bileyim danslarını, bir takım oyunlarını canlandırdılar. Amerikalı çocuklar da gelmişti o zaman. Ama ben şeye de üzüldüm. Çocuklar masum gençler. Her yerde çocuk masum. Yani ulusların bir takım yanlışlarını çocuklara yüklememek lazım. Dedi ki kendini bilmez de orada yuhalamıştı çocukları. Ne kadar ayıp. Amerika'yı sevmeyebilirsin ama çocuklar oraya gelmiş. Senin ülkenin bütün dünyada olmayan bir bayramı kutlamak için dünya çocuğu olarak oraya gelmiş. Bu ayıp da. Neyse ona bırakalım. Çocuklar jimnastik gösterisi yaptılar. Bildiğimiz jimnastik gösterisi atladılar, zıpladılar, takla attılar, bilmem ne yaptılar. Yani orada da o zaman da düşünmüştüm ya. Bak bu kültür yeni bir kültür. Hiç mesela bir folklorik bir şeyleri, danstır, manstır bir takım şeyler yok. Tamam mı? Yani bazı kültürlerde böylesi destansı bir takım şeylerin olmadığı da ortada. O zaman da hem keyifliydi hem de üzücüydü. Hiç denk geldiniz mi? Belki siz ilkokul dönemi olmayabilir, çocukluk daha çok.
Hocam
Kaçlı yıl? Efendim Mahir, hiç denk geldin mi?
ama şimdi sadece mesela bir şey soracağım. Hani şimdi onların kültürüne ait fazla bir şey yok ya.
Heh, heh,
Bunun nedeni de şey olabilir mi? Şimdi Amerika
söyle.
kıta olarak yeni keşfedildi.
Sadece Amerika olarak düşünmeyin.
Hani bilinmiyordu ya o zamanlar.
Tabii tabii o yüzden diyorum ya. Yani çok eski bir kültür olmayışları da buna etken. Onu demeye çalışıyorum. Hayır. Belki hani direkt bu cümleyi kurmadım ama anlatmaya çalıştım aslında odur. Ama Türkler çok eski kültür. Daha kaçıncı yüzyıldan beri Türkler var. Daha bir tane kazı çalışmaları, arkeolojiye ilgileniyorum dedim ya. Bir kazı çalışmaları yapılmış 3. yüzyıl. O bir tane fincan bulunmuş orada. Unuttum hangi kazılardaydı. O fincanda Türkçe yazılar varmış. 3. yüzyıl. Ama biz bak bilinen sözlü hani karanlık dönem dedik ya, yazı 8. yüzyılda Göktürk kitabeleri hatırlayın bakalım. Onun öncesi karanlık dönem, sözlü dönem. Ama ta bakın 8. yüzyıla gelinceye kadar 3. yüzyıla kadar dayanıyor. Köken o kadar eski ki, o kadar eski kökenli bir ulusta tabii ki böyle destanlar, kahramanlar yetişecek. Öyle değil mi? Onu demeye çalışıyorum sevgili gençler. Evet şimdi Oğuz Kağan, aha görseli gördünüz. At, Türklerin hayatında önemli bir yere sahip mi?
Evet.
Böyle evet. Öyle gidelim. At, silah. Ve öbürkünü demek istemiyorum. Kelime kaba ama bugün Konya yöresinde hala o kullanılıyor. Avrat deniyor. Yani kadın. Ama eski Türklerde kadına verilen değeri zaten tartışmasız. Kadın çok önemli eski Türklerde. Kadın boylarda, o meclislerde sözlüde geçen. Ne zamanki Arap kültürüyle tanıştık, kadın ikinci plana atıldı, lanet etsin diyorum. Eski Türklerdeki o geleneğimiz dursa bugün Türk toplumunda kadının yeri böyle olmazdı. Allah'a şükürler olsun Cumhuriyet döneminde Atatürk devrim ve ilkeleriyle kadın yeniden kimliğine kavuştu. Şükürler olsun, ruhları şad olsun hepsinin. Bunu da demeden geçemeyeceğim. Hiç kusura kalmasın kimseler. Evet şöyle yapalım. Diyor ki destanda adı geçen ve destanın baş kahramanı olan Oğuz Kağan'ın aslında bir ihtimalle milattan önce 209-174 yıllar arasında hükümdarlık yapan, biliyoruz bu ismi, Asya Hun hükümdarı Metehan Maodun olduğu düşünülmekte. Onları biliyoruz değil mi tarihteki karşılıklarını? Çinlilerle olan mücadeleler, Mete'nin savaşları, Mete gibi bir kahraman. Çinliler Hun saldırılarını engellemek için sevgili gençler, bugün uzaydan görülebilen tek eser Çin Seddi. İşte bu Çin Seddi'ni bu Türklerin yani Hunların akınlarını, saldırılarını engellemek için yapmıştır Çinliler o sette. Tamam mı? Savaşçı bir tarafımız var. Atı hayatımızın içerisine, göçebe kültür, Etrafımızdakilere korku da salıyoruz ama tabii ki de hep de savaşmak zorunda da kalmışız. Cinlilerle, şunlarla, bunlarla. Veya kendi gruplarımızda. Hani Dede Korkut hikayelerini bir hatırlayın bakalım. Orada anlatılanlar neydi? Bir, Oğuzların başkalarıyla olan mücadeleleri, bir de Oğuzların kendi içindeki mücadeleleri de anlatılıyor muydu sevgili gençler? Evet, şimdi şuna bir bakalım.
Evet.
Mete olduğu düşünülüyor. Oğuz Kağan Mete. Tarihten de biraz bilginiz vardır diye düşünüyorum. Bir tarih öğretmeniniz kadar şimdi Mete kimdir onu anlatamayacağım. Yine günlerden bir gün Ay Kağan'ın, şimdi destanlarda bak olağanüstülükler, öyle destan kahramanları da sıradan çocuk olarak dünyaya gelmezler. Öyle olursa zaten destan olmaz. Halkın ilgisini, merakını çekmesi lazım. Onu kutsallaştırabilmek için, daha ciddi değer verebilmek için normal doğumdan farklı bir şeylerin olması lazım. Ve orada hani mitler dedik ya, destanlarda kullanılan mitolojik destanlara kaynaklık eden şeylerden, mitolojik demeyeyim de mit kavramları Türklerin de çok fazla kullandığı. Mesela ağaç motifi, motifler var, ışık motifi, rakamlar hiç öyle tesadüfi değil. 3, 7, 12, 40 bunlar hepsi bir inanışa, bir şeye bağlanan şeyler. Şimdi hemen oraya bakıyoruz. Daha Oğuz Kağan'ın dünyaya gelişine bakın. Yine günlerden bir gün Ay Kağan'ın gözü parladı. Doğum ağrıları başladı. Ve bir erkek çocuk doğurdu.